Günaydın ve yeni bir vloga hoş geldiniz. Ben kuaföre gidiyorum. Bugün düğünümüz var. Nasıl kalktım, nasıl duş aldım, şu saçları nasıl kuruttum, hiçbir fikrim yok. Bir an önce yola çıkmam gerekiyor. Orada görüşürüz.
Größer auch wahrscheinlich, ne? Beim PC passt ja nur einer rein, ne?
Weißt du, wie die aussehen?
Beim PC passt ja nur einer rein.
Beim PC passt nur einer hintereinander. Und der ist auch hintereinander, breit. Der ist auch so. Hier ist auch so ein Ding.
Ja.
Warte, genau so der Bart ist dann. Eiskalt.
Ja.
So ein Ding ist
Sieht man, dass das ein Herzchen ist, Besa?
es. In Grau.
Ja.
Beyza.
Ja.
Bir gel. Ach, machst du gerade Linsen rein?
Ja.
Vollausstattung, egal was du willst, Kamera, 3D, alles.
Kamera ja im Auto, das siehst du ja überall.
Ist auch was. Full Ausstattung.
Ich habe mir ein neues Make-up bestellt, so voll viele diese teuren Sachen. Weil Singles Day war auf Douglas und ich einfach nicht so bekommen. So. Hallo.
Hi, Naba.
Hello, hello.
Oh, scheiße.
Was?
Ja. Selam. Bayağıdır hiçbir şey çekemedim. Bayağı yoğun geçti. Herkesin makyajını yaptım. Sonra Dilay saçımı yaptı. Çok da güzel oldu. Çok beğendim. Eve geldim hemen. Çocuklar da bu arada bir ara annem getirmişti onları. Onların da saçı yapıldı. Sonra birlikte eve geldik. Üstümüzü giydik ve ben kameramı bir yerde unutmuşum. Kamerayı tişörtün tütesine koymuş olabilir miyim?
Ya onu boşalttım, onu define telefonu var.
Orada yok. O zaman kamerayı büyük bir ihtimalle kuaför dükkanında unuttum. O yüzden şu anda Vural'ın telefonuna çekiyorum. Hazırlandık, giyindik. Şu an gelin evine gidiyoruz. Kıyafetimi bir ara gösteririm artık. Nerede gösteririm, güzel gösterebilir miyim hiçbir fikrim yok. Umarım yine de düzgün bir şey çıkar ortaya vlog olarak. Evet, biz yolumuza bakalım. Vardığımızda tekrar görüşürüz.
Geldik, biz almaya geldik. Biz halanı almaya geldik. Almaya geldik. Bak. Baba. Baba bu tarafa gel.
Hayır hayır hayır.
Ertesi gününden merhaba. Az önce biraz gösterdim. Şuranın içini gezdik. Burası müze. Burnum soyuluyor. Bugün biraz Münih'i gezdirmeye karar verdik. Çok fazla bir planımız yok. Öyle biraz kafamıza göre takılıyoruz. Bu videonun başı aslında düğün. Ama kameramı kaybettim. Yani eğer bu videonun başında hala düğünle alakalı görüntüler varsa o zaman kameramı bulmuşumdur demek. Ama canım çok sıkkın. Kameram nerede çok merak ediyorum. Ama bugün işte buradayız. Takılıyoruz Münih'te.
Ah, aus Brasilien. <laughs> Okay. Dann,
Danke.
Kahveli alsam mı?
Hı?
Kahveli.
Kahve tadını beğeniyorsan alabilirsin.
Fıstıklı alayım.
Dann kriegen wir einmal Pistazien auch in der Waffel.
Herkese selam. Kameram kaç gündür kayıp. <clears throat> Sonra nihayetinde bulundu. Ama bana ulaşması çok uzun sürdü. O yüzden ne çektim, ne var, ne yok hiçbir fikrim yok. Zaten o günden beri de hiçbir şey çekemedim. Moralim gerçekten yerlerdeydi. <laughs> Çünkü ne güzel başlamıştı, ne güzel gidiyordu. Sonra işte böyle bir hafta, 5 gün aşağı yukarı. Tamamen sessizliğe bürünmek zorunda kaldım. O yüzden videoyu kapatmak için şimdi bir iki çift laf edeyim dedim. Umarım her şeye rağmen video hoşunuza gitmiştir. Bunu gerçekten çok umuyorum. Ve bir dahaki vlogu şimdi birazdan başlatacağım. Çünkü bu hafta sonu ben yokum. Gidiyorum. Okula gidiyorum 3 günlüğüne ve aşırı derecede heyecanlıyım. Aşırı derecede böyle ilk defa yalnız bir yere gideceğim. Gerçekten ilk defa yalnız bir yere gideceğim. Hayatımda ilk defa 35 yaşımda, 34, daha 35'ime tam girmedim. İlk defa hayatımda 34 yaşında tamamen tek başıma bir yere gideceğim. Ve bu beni biraz korkutuyor. Hiç yapmayınca insan tabii ki de bir tuhaf oluyor. Bugün bir takım hazırlıklar yapmam gerekiyor. İşte bavul toplayacağım. Sonra şu tırnaklarımı söktürmek istiyorum. <clears throat> Çünkü okulda birbirimize manikür pedikür yapacağız ve ben benim partnerime jel tırnaklı ellere manikür yapmasını istemiyorum. Yani kıza zorbalık olur, kıza zorluk olur, zorbalık demişim. O yüzden karşımdaki insanı düşünerekten bunları söktüreceğim bugün. Öyle yani bir takım işlerim var. Bunları hepsini yeni vlogda göreceksiniz. Bavul toplarken vesaire. O yüzden bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum.